Erkekler kadınları başka bir erkeğe kaptırmaktan korktukları için çoğu zaman kadınları bağlılığa mahkum etmeye çalışırlar. Bu büyük bir hatadır. Flört etme sürecinde acele edersen bir kadını tamamen kaybetme riskiyle karşı karşıya kalırsın. İlişkini nasıl inşa edeceğini iyice düşünmelisin. Evini bir kadını tuzağa düşürmek için bir kafes gibi mi inşa ediyorsun, yoksa bir kadının evini senin evinin etrafına inşa etmesine izin mi veriyorsun? Ne yaparsan yap, sen özgür doğmuş ve ölene kadar özgür kalacak bir adamsın. Ona sana asla sahip olamayacağını bildirmelisin. Senin ve flörtünün arasında her şey harikaydı. Heyecan verici ve tutkulu bir ilişkiye doğru gidiyordunuz. Kız senin ona aşık olduğunu anlamıştı ve onu bu kadar çekici bulan birinin yanında olmak onu sarhoş ediyordu. Yine de kız senin ilişkiye geçmenize kısa bir süre kala aşkını itiraf ettiğini duyunca şaşırdı. Sen onsuz yaşamayı hayal edemediğini ve gerçekten sevdiğin biriyle beraber yaşamaya hazır olduğunu söyledin. Bu kızın kulağına müzik gibi geldi. Eski erkek arkadaşlarının hepsi sadece kendilerine değer veren korkunç, bencil adamlardı. Şimdi nihayet onu gerçekten seven ve kararlı bir ilişki içinde olmak isteyen bir adam vardı. Fakat birkaç hafta sonra kız sana mesafeye ihtiyacı olduğunu söylediğinde çok şaşırmıştın. Kafan karıştı ve paniğe kapıldın. Ona karşı tek yaptığın sevgisini ve bağlılığını göstermek iken şimdi kız senden neden uzaklaşıyordu? Burada bir yanlış vardı. Kız seninle yüzleştiğinde kendini geri çektiği için özür diledi. Senin hatan olmadığını söyledi. Sen harika bir adamsın ve seni seven ve sana saygı duyan bir kadınla birlikte olmayı hak ediyorsun dedi. Sen ağlamaya başladın ve birlikte çok iyiyiz dedin. Kız biz ne olduğunu bilmiyorum. Sadece biraz zamana ihtiyacım var diye yanıtladı ve yalan söylemiyordu. Kız gerçekten sana olan ilgisini neden kaybettiğini bilmiyordu. Duygularını anlayamıyordu ve neler olduğunu açıklamakta büyük zorluk yaşıyordu. Tek bildiği mesafeye ve kendi için zamana ihtiyacı olduğuydu. Gerçekten sen kararlı bir ilişki içinde olma arzusunu sürekli olarak ifade ederek çekiciliğini yavaşça öldürmüştün. Bu kıza senin ilişkiyi ondan daha çok istediğini söyledi. Birkaç hafta sonra kız senin temelde zayıf olduğunu ve ilişkiye odaklandığını fark etmeye başladı. Kendine güvenen bir adamın olması gerekenin tam tersiydi. Çiçek açan bir romantizmin başlangıcında ilişkinin çok hızlı ilerlediğini fark etmek için duygularınız tarafından süpürülmek kolaydır. Bu senin hatandı. Çünkü ancak zayıf bir erkek bu kadar küçük bir direnişle bu kadar çabuk tuzağa düşürülmesine izin verir. Asla sevginizi çok kolay vermeyin. Bir kadın erkeğin her zaman sevgisini ve bağlılığını ifade eden kişi olduğunu fark ettiğinde alarm zilleri çalmaya başlar. Her zaman ona dokunmak için uzanıp kucağında sıcaklık ve rahatlık arayan sendin. Bu bir iki kez olduğunda fark etmek zordur. Fakat yavaş yavaş zamanla mesaj daha net olmaya başlar. Onu daha çok önemsediğinin, ona daha çok ihtiyacın olduğunun ve sonuç olarak ilişkiyi ondan daha çok istediğinin birden farkına varır.
Flört sürecini asla aceleye getirmemelisiniz ve kadınların bu yönde isteklerine kulak asmamalısınız. Doğruyu yapmak sizi mutsuzluktan kurtarır. Bunu unutmayın.